Boş ver derdim. Boş vermek kolay olsaydı. Boş ver be, boş ver. Ah ulan, unutmak bu kadar kolay olsaydı. Her gece bu şişeler böyle boşalmazdı. Seven yüreğim yıkılmazdı. Adım avareye çıkmazdı. Ah ulan boş vermek, boş vermek bu kadar kolay olsaydı. Seviyorum diyen sendin. O yeminleri eden sendin. Hayret bir şey be vefasızım. Sen yine de çekip gidendin. Sendin, sen. Ben değildim. Elbet boş verirdim. Boş ver derdim kendi kendime. Boş vermek kolay olsaydı. Boş ver be, boş ver, boş ver.